Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Haberin Olsun'a hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Ceyhun merhabalar.
Selamlar Barış.
Vallahi ateş gibi bir gündem. Cumartesiden bu yana, cumartesi gecesinden bu yana, pazar günü bir bildiri ile güne uyandık ve arkasından işte tepkiler, destek verenler, sonra işin hukuki boyutu, işte gözaltılar, işte ifade süreci başladı, ifadeler alınacak. Bu süreçte tabii işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları merakla bekleniyordu. O açıklamalar geldi. Hükümet kanadından tepkiler geldi. İşte muhalefetin, yani herkesin ne söylediği aslında hep beraber takip ettik. Çok detaya girmeyeceğim. Hemen şunu sorarak başlayalım istersen. Ne maksadı vardı bu bildirinin? 104 emekli amiralin bildirisinin maksadı, amacı neydi? Amaç mı aşıldı? Yoksa hakikaten bir darbe iması mı var? Niyet neydi? Yani içerikle ilgili, usulle ilgili tartışmalar var. Kim yazdı? Nasıl yazıldı? O süreçte biraz ortaya çıktı galiba, değil mi? WhatsApp grubu bir tane var. O WhatsApp grubunda paylaşılıyor. İşte oradan imzalar gönderiliyor, yayınlanıyor. Ne diyorsun bu tartışmaya bütünüyle?
Valla tartışmaya ne diyorum? Valla 2-3 gündür işte cumartesi geceden itibaren daha doğrusu. Valla akıl tutulması gibi bir şey yaşıyorum. Yani yıllardır verdiğimiz mücadelelerin, emeklerin, birçok şeyin boşa gittiğini görüyorum. Tepkilerden, reaksiyonlardan, bildiriden. Çünkü şeyi savunuyorduk biz yani yıllardır ne diyorduk? Kuvayi Milliye diyorduk. Ondan sonra tüm milli güçlerin, çünkü dönem sıkıntılı bir dönem. Yeniden bir hegemonya mücadelesi var ve bu hegemonya mücadelesinde Türkiye'nin güçlü olması lazım. Birlik beraberliğini tahkim etmesi lazım. Dışarıyla iletişimini kuvvetli tutup bunlara karşın aynı zamanda dış müdahalelere kapalı olması lazım. Kapatmamız lazım. 2-3 gündür bütün bu tahkimat darmaduman edildi. Bildiriyle edildi. Ondan sonra bazı reaksiyon, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını son derece itidalli buldum. Çünkü ben siyasi iradenin o bildiriye karşı çok net refleks göstermesini son derece anlayışla karşılıyorum. Neden? Türkiye'de çünkü siyasi iradeler, siyaset, siyasi partiler darbelerden, müdahalelerden, muhtıralardan, askerin, yani bunları andıran şeylerden çok çekti. Bedeller ödedi siyaset. Ve bu nedenle hele son zaten 4.30 gibi Bir yıl geçmiş, bir süre geçmiş. Çok kısa bir süre. 15 Temmuz üzerinden. Henüz daha taze. Halen operasyonları sürüyor. Halen daha bazı yerlerde davalar sürüyor. Şimdi bu nedenle bu kadar sert reaksiyonu siyasi partinin, siyasi hükümetin bir şekilde anlayışla karşılıyorum. Bildirinin birçok boyutu var. Bildirinin saati. Yani gündüz yayınlansa tepkisiz mi kalınırdı bilmiyorum. Yine bir tepki olacağını düşünüyorum. Ama saati sıkıntılı. 11'de değil de pazartesi günü yapılabilirdi. Bu hassasiyet farklı bir yöntemle aktarılabilirdi. Gidilebilirdi. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu alınırdı. Ondan sonra gidilip ona bu hassasiyet bir heyetle aktarılabilirdi. Neden sadece amiraller? Bakın şu şimdi tepki gösteren insanların tepkisini anlayışla karşılıyorum ama bilgi sahibi olmadan da sonuçta bu adamlar denizci oldukları için denizle ilgili konuşabilirler.
Hı hı.
Montreux ile ilgili de konuşabilirler. Şimdi kafa karıştıran 104'ünün bir araya gelerek bir şey imzalaması. Yani şöyle bir şey de yok. Ben mesela eleştirdiğim boyutlardan bir tanesi bu. Montrö konusunda ki senle de biz geçmişte yayınlar yaptık. Montrö konusunda hepimiz hassasız. Hepimiz bir şekilde fikirlerimizi söylüyoruz. Türkiye açısından ki şu an işte Sayın Bahçeli konuşuyor. O da Montrö kırmızı çizgimizdir vurgusu yaptı mesela. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Yani deyim yerindeyse daha iyisi olana kadar, şartlar daha iyi olana kadar elbette ki Montrö devam edecek dedi mesela. Ondan sonra. Şimdi kafa karıştıran şu, neden sadece amiraller yaptı? Mesela gazeteciler, bir genel metin açılabilirdi. İşte emekli bürokratlar, siyaset adamları, gazeteciler, akademisyenler, bu konuyla ilgili fikir patlatan insanlar, sanatçılar, misal eski askerler, amiraller, generaller. Onlar bir çerçeve oluşturup bir metin hazırlayabilirdi. Neden sadece amiraller oldu? Bu da evet soru işareti. Artı o aksi halde kelimesiyle başlayan bölüm. Şimdi İsmail Saymaz yazdı, konuşmuş Atilla Kezek'le. O 15 Temmuz'un kastedildi işte o hani tekkedeki görüntüden yola çıkarak. Çünkü evet tekkedeki görüntüden yola çıkarak o bölüm geliyor. Çünkü iki konu, bir Montrö, iki o tekkedeki görüntüden çıkarak, o amiral çıkarak yapılan bir değerlendirme var. O bölümde o aksi halde bölümü var. 15 Temmuz kastedildi deniyor. Keşke ismini yazsaydınız.
Hı hı.
Yani şu olsaydı, aksi halde yani bu tür şeylere karşı tedbir alınmadığı halde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde yeniden FETÖ gibi başka başka yıkıcı yapıların Türkiye'yi kaosa sokma planları devreye girebilir. Atıyorum tamamen şu an. Böyle bir şey yapılabilseydi mesela, tam açık yazılsaydı. Çünkü çok muğlak kalmış ve muğlak kalınca her tarafa çekilebilir hakikaten.
Ki insanlar şunu düşünüyor. Bunlar kurmay insanlar, kurmay zekaya sahip insanlar.
Tabii.
Neden bunu düşünememişler? Buna bir reaksiyon geleceğini öngöremediler mi? Yani çok sayıda soru işareti var. Eleştirilecek şey var. Yöntem noktasında eleştirilecek var. Gelelim bir diğer boyutuna. İşte başta söylediğim boyutu biraz açayım. Şöyle, şimdi bir diğer boyut başta söylediğim boyut. Yani onunla bağlantılı. Şimdi tamamını tanımıyorum ben bu amirallerin. Sonuçta bildiklerim var. Dışarıdan takip ettiklerim var. Şey anlamda söylüyorum. Yani az çok bir fikir sahibi olduğum isimler var. Nasıl biri olduğu, hangi fikre sahip olduğu. Şimdi bazılarıyla hatta bir tanesini biz seninle çok sert eleştirmiştik. Hatırla. IŞİD yerine PYD'yi olsa kabul ederim falan filan diye.
Evet.
Bir tanesi o mesela. Hayatta yan yana durmam. Bir tanesi var 20 sene önce bu Avrupa Birliği rüzgarlarının estiği dönemlerde ben Avrupa Birliği'ne girmek için gerekirse Kıbrıs'ı feda ederim diyen biri. Açık açık demeci var onun. Ben Süper Haber'de yazdım bunda mesela. Ondan sonra bir tanesi o. Bunlar var. Şimdi ben bunlarla zaten yan yana geldim. Ama bazıları da var ki hakikaten darbecilikle, FETÖ'cülükle alakası olmayan, uzaktan yakından alakası olmayacak. Yani o şeyi yapıştırmaya kalksan tutmayacak adamlar var. Ya zaten bir tanesi biliyorsun Cem Gürdeniz.
Hı.
Şimdi mesela Cem Gürdeniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden o hani bazı pervasızlar çıkmıştı. Bizim Doğu Akdeniz'de ne işimiz var diyen. Bunlara rağmen, o zihniyete rağmen Cem Gürdeniz Libya politikasının, Doğu Akdeniz politikasının doğru olduğunu ısrarla savunmuştu. O rüzgara rağmen, oradan gelen tazyiye rağmen. Yine bazı komutanlar öyle. Şimdi dediğin gibi şeyi de tasnif etmek lazım. Şöyle şu şekilde tasnif etmek lazım. Toptancı yaklaşımdan artık vazgeçmek lazım. Eleştirilerde şimdi bu adamların
Ya öyle Ceyhun, ama ben şu dikkatimi çekiyor. Şimdi orayı çok güzel tarif ettin sen. Şimdi bu insanların bir kısmını tanıyoruz. Yüz yüze tanıdıklarımız var, takip ettiklerimiz var.
evet.
Şimdi az önce söz ettiğin kişiyi mesela ben yüz yüze de tanıyorum. İşte bu PYD'den falan bahsediyorum.
Evet. Evet, konuştuk seninle çünkü.
Bugün eleştirdiğimiz ismi çok yakın, yani çok yakından derken bir dönem yüz yüze tanımışlığım var. Dediğim gibi şimdi bu insanla mesela yan yana gelemezken işte Cem Gürdeniz'i konuşabiliyoruz ama ben şunu anlamakta güçlük çekiyorum açıkçası.
Evet.
Ya peki bu insanlar kim bunları bir araya getirdi?
Nasıl bir araya geldi?
Birisi mi bir araya getirdi? Birbirlerinden acaba haberleri yok mu? Bu listedeki isimler birbirlerini biliyorlar mı? Ya o da var. Mesela şöyle diyebilir miydi? Mesela bana deseler ki ya böyle bir şey yayınlayacağız. Belki tırnak içinde hani senle beraber içeriğine katıldığımız bir şey düşün. Bundan bahsetmiyorum, bu bildiriden. İçeriğine katılıyoruz ama mesela X kişisi var orada. Ben derim ki ya bir dakika tamam içeriğine katılıyorum ama X kişisiyle ben aynı şeye imza atmam bir durum. Benim imzamı almayın. Ben kendi düşüncelerimi, fikirlerimi yine başka yerlerde anlatırım derim.
Aynen öyle. Ya,
Şimdi
hayatta yan yana gelmeyecek insanlar var hakikaten dediğin gibi yani.
onu söylemeye çalışıyorum. Yani bunlar nasıl olmuş böyle bir araya gelmişler? Ya bu garip.
Ya ben şunu düşünüyorum. Mesela benim kafama takılan noktalardan.
Ya bir tanesi de şunu söylesin desin, bakın bu yanlış algılanabilir. Gelin daha geniş çerçevede bir metin hazırlayalım, başka kesimleri de alalım diyebilirler. Şimdi bunlar şu şekilde bakıyor. Bakın bu adamlar 13-14 yaşından itibaren silahlı kuvvetlere, işte Deniz Lisesi'nden, Harp Okulu'ndan çıkarak silahlı kuvvetlere giden ve ölene kadar, aynen şey gibi, hani gazetecilik de öyledir.
Evet.
Ölene kadar sürer artık. Yani emeklilik yoktur. Hep bir o meslekler insanların artık bilincinde şey vardır. Normal hayatıdır artık onun. Yaşam biçimidir. Hayat tarzı haline gelir. Askerlik öyledir, istihbaratçılık öyledir, gazetecilik öyledir. Bazı meslekler böyledir yani. Şimdi bu adamlar emekli oldukları halde memleketle ilgili kaygı duyuyorlar. Şimdi sıkıntı şu, dediğim gibi ben şimdi Cem Gürdeniz'den, ondan sonra Kadir Sağdıç'tan bazı komutanlar var orada, amiraller var. Onlardan darbeci, tam tersine onlar darbeye karşı mücadele edebilecek adamlar. Çünkü darbe dediğin nedir? Ve ben hep şunu söylüyorum. Darbeye karşı her türlü araçla direniş meşru müdafaa hakkıdır.
Hı.
Meşrudur. Gerekirse de silahla direniş bak. Darbecilik. Çünkü darbecilik Türkiye'yi yani ne diyelim, birilerinin sömürgesi, uydusu haline getirmektir. Darbeciler bunun için darbe yaparlar. 12 Eylül'ü hatırla, diğer şeyleri hatırla. 15 Temmuz neden yapılacaktı? Türkiye'yi uydu haline getirmek için yapılacak. Şimdi buna karşı direniş bağımsızlık mücadelesidir, Kuvayi Milliye'dir bak. Gerekirse de silahlı direniş. Şimdi düşünüyorum, bu adamları darbecilikle yan yana oturtamıyorum. O yüzden şey yapıyorum. Biraz ben soruşturmanın, yani taarruz etmeden önce yarın öbür gün çıkar bu adamlardan bir tanesi yine Mavi Vatan politikasına ciddi katkı yapar. Ne olur? Biz kumpaslar sürecinde de yaşadık. Darbeci, darbeci, darbeci. Bak yan yana gelmeyeceğim adamlar var işlerinde. Dediğim gibi yargımız soruşturmasını yapsın. Bilgi varsa, çünkü o da garip senin söylediğin gibi. Şimdi WhatsApp'ta bir araya geliyorsun. Bir bildiri hazırlanıyor. Kim hazırlıyor? O soruşturma sonucunda o çıkacak. Ortak mı hazırlandı? Bir kişi mi hazırladı? Çünkü öyle iddialar da var. Farklı farklı iddialar havada uçuşuyor. Bildiğimiz hukukçular tarafından söyleniyor bunlar. Yani şimdi bu da ortaya çıkacak. İşte bir çıksın. Ne olacak? Hangi zeminle yapıldı? Neden o bir hafta öncesinden, 10 gün öncesinden, bir ay öncesinden yaşanan gelişmelerle bir bağlantısı var mı? Bir gerilim mi arttırılıyor, tırmandırılıyor Türkiye'de? Bak durup dururken bir anda andımız kararı çıktı. Cumhur İttifakı'nın iki ortağı bu konuda farklı düşünüyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Ve bir anda andımız kararı çıktı. Ondan sonra işte Milli Savunma Üniversitesi'nde İnkılap Tarihi dersleri kalktı. Atatürk ilkeleri ve İnkılap Tarihi dersi. Devlet nişanından Atatürk çıkartıldı falan. İşte o tekkedeki amiral Haberi, ondan sonra o amiralin ortaya çıkması. Başka başka şeyler. Bir anda garip garip bir süreç işledi. Yani bununla bağlantılı mı, bu gerilim süreciyle bağlantılı mı, onlar ortaya çıksın. Ben soruşturmanın beklenmesi taraftarıyım.
Evet.
Bu bilgilere ulaşmak taraftarıyım. Ama amirallerin de benim tanıdığım, çok da değer verdiğim amiraller de dahil olmak üzere bir şapkayı önüne koysunlar, düşünsünler. Ya bak böyle bir şey ne oldu? Bu duruma bu kadar şey, yani tahkimat 4-5 senedir yapılan tahkimat nereye gitti? Ve bunun bir boyutunda, çok uzatmadan söyleyeyim, çok zaman şey yapmayayım. Bir boyutunda dış politik gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Bir Biden etkisi.
Tabii.
Biden etkisi derken şu çerçevede. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'de çok fena yükleniyor. Yani Karadeniz'de bir sıkıntı var. Sıkıntı olduğu için şimdi birileri Türkiye'nin gardını mı düşürmeye çalışıyor? Bunu direnç noktalarını mı kırmaya çalışıyor? Bunu iyi görmek lazım. Bunu iyi okumak lazım. Çünkü Karadeniz'de Allah göstermesin ki çok büyük bir cehenneme döner, onu söyleyeyim. Yani Doğu Akdeniz daha ucu açık bir yer olduğu için çıkış noktaları var. Oradan bir şekilde kendini kurtarabilirsin ama Karadeniz öyle değil.
Doğru.
Karadeniz'de en küçük kıyısına atacağın kıvılcım bütün Karadeniz kıyısını ateşe atar. Şimdi Karadeniz kıyısının ateşe atılması demek boğazların da gündeme gelmesi demek, Montreux'un da gündeme gelmesi demek. Bu boyutu da var. Ve şunu da vurgulamak lazım. Evet, Sayın Bahçeli de vurguladı, kırmızı çizgimizdir dedi. Montrö hakikaten şu dönemde özellikle kırmızı çizgidir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması doğru. Kesinlikle katılıyorum. Şu dönemde Montreux'e ihtiyacımız var. Ve çünkü Amerika Birleşik Devletleri, şu bilgiyi de söyleyeyim, bitireyim, özetleyeyim, toplayayım.
Tabii.
Bugün Türkiye'de bir darbe olsa, darbe yönetiminin yapacağı ilk işlerden bir tanesi Montreux'u iptal etmek olur. Onu söyleyeyim. Montreux'u tartışmaya açtırmak olur. Yani o yüzden Montrö tartışması artık devre dışı kalsın, kapansın. Bunu Amerika istiyor.
Hı hı.
Bizim 2006'dan beri bize baskı yapıyorlar. Kaldırın sözleşmeden imzanızı çekin diye. Bunu artık kapatalım. Elbette ki dengeler. Şu açıdan söylüyorum bunu. Montrö bir ayet değil. Kutsal kitap ayeti değil. Sayın Cumhurbaşkanı dün onu vurguladı.
Ya,
Ama şunu izleyicilerimiz göz önünde bulundursun. Bugün Montrö öncesi denge biliyorsun şeydi. 4 tane, 5 tane ülkenin, 6 tane mi tam hatırlayamadım. Komisyon kontrol ediyordu Boğaz olayı.
komisyon var. Türkiye'nin de bir oyu vardı orada.
Bir oyu vardı. Şimdi diyelim ki Montreux'u iptal ettik. Bugünkü güç dengesiyle Çin, Rusya, Amerika Veya işte o dünya 5'ten büyüktür dediğimiz Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin 5 üyesi. Dedi ki Montrö devre dışı kalıyorsa artık Türk Boğazları'nın kontrolünü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi kontrol edecek dese, bu 5 daimi üyenin de toptan baskısına maruz kalsak, hepsinin ortak. Bizim buna direnç gösterecek şeyimiz var mı? Ekonomik, askeri, bu şu anlama gelmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zayıf bir devlet değil. Hep vurguluyoruz. Çok güçlü bir devletiz. Ama bu 5 daimi üye mesela Türkiye'de kat işlerinden birini çıkart bunlardan. O 4 kişi kalsınlar. Biz de yanlarına eklemlenelim. O diğer çıkan üyeye biz baskı yapalım. Bak güçlü devletlerden bahsediyoruz. O bile zorlanır.
Tabii tabii. Tabii.
İşte diyorum ki böyle bir şey olsa mesela direnebilecek miyiz? O yüzden Montrö şu dönemde bizim bağımsızlık senetlerimizden bir tanesi. Yarın öbür gün çok güçleniriz. Dengeler de değişir dünyada çünkü bir hegemonya mücadelesi var. Elbette ki bazı ihtiyaçlar değişebilir. İşte o zaman gündeme gelebilir. Ama bunun için siyasi, askeri, ekonomik olarak çok güçlü olman lazım. Güçlü bir devlet olman lazım.
Evet.
Bunun çalışmasını yapman lazım. O yüzden çok hassas bir dönem.
Hı.
Herkesin bence dikkatli adım atması gereken bir dönem. Yarın öbür gün kimsenin pişman olmayacağı şeyler yapması gereken bir dönemdeyiz. Şimdilik böyle söyleyeyim.
Evet.
Bu haftalık böyle yapayım.
Öyle öyle Ceyhun, dediğin gibi hassas bir dönem. Biz de, sen de az önce ifade ettin. Bekleyeceğiz bakalım, bu soruşturma devam ediyor. Savcılıkta yürüyor. Neler çıkacak oradan, ifadelerde neler ortaya çıkacak, hangi sonuçlara ulaşılacak tabii merak ediyoruz, bekliyoruz ama hassas dönem, vurgun önemli. Hepimiz biraz daha dikkatli olalım memleket için, devlet için, ülkemiz için.
Evet.
Çok teşekkür.
Devlet için, vatan için aynen.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık. Tekrar görüşürüz. Bakarız ilerleyen günlerde gelişmeleri değerlendiririz seninle beraber. Değerli izleyenler, sizlere de teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyelim.